Yüz germe de yapılabilir mi? O hastaya bağlı. Ben şöyle yaklaşıyorum hastama. Bakıyorum, size bu, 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 bu lazım. Yüz germe de şu olur. Efendim bunları yapmadan da başka küçük işlemlerle de bu olur.
Hocam yüz germede ne oluyor? Mesela şu yüzü aldığınız zaman yukarı doğru mu çekiyorsunuz kulak arkasına doğru?
Tabii, tabii.
Mesela hastanın yüzünü ameliyatta germiş olsaydınız, ben kamerayı kapatmamak için onu bir gösterebilir miyiz? Yüz germe ne demek?
Şimdi şöyle dönersek efendim, mesela yüz germe deyince bakınız ne olmuş?
İzleyicilerimiz anlasın.
Burada da çok fazla yok sarkması hanımefendinin. Yani bazılarında buraları çok fazladır. Şimdi ne oluyor mesela yüz germede şu oluyor.
Evet.
Bunu yaparken tabii burası da gidiyor. Ama bunu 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 doğru dürüst yapmak lazım.
Ben alırım, siz bırakın.
Sadece bunu germekle olmaz deriyi. Bunun içindeki kaslarımız da zayıflıyor, gevşiyor.
Hmm.
Bunları da yukarıya doğru tekrar eski yerlerine dikmemiz lazım ki iniyor tabii.
Yaşlanınca hat aşağı doğru düşüyor değil mi? Onu yukarı doğru da çekiyorsunuz.
Tekrar eski yerine taşımak lazım. Yani graviteye karşı, yer çekimine karşı savaşmamız gerekiyor. Bunları yaparsanız, doğru dürüst de böyle e, radikal bir işlem yaparsanız senelerce o kişiler ikinci bir yüz germeye ihtiyaç duymuyor.
Senelerce ne demek hocam?
Vallahi on beş sene, on sene, yirmi senelik öyle hastalarım da var.
on beş sene. Evet.
Ama şimdi siz bana demin bir şey sordunuz. Peki nasıl korumak lazım? Yüz germeyi yaptık ama ne yapmak lazım? Efendim işte tamam, o minik yağ dokularının verilmesi, lazerler, cilt bakımları, ince ince o bölgelerde bakımlar, ameliyatsız güzellik dediğimiz kısımda ne yapmak lazım? Hem onlar hem bizim de minik rötuşlarla, dokunuşlarla o kişinin gençliğini devam ettirmemiz lazım.
Evet.
Böylece hani durmadan birisi yapalım tekrar bozulsun işine gitmemek lazım. İnsan oğluyla, insanla aşırı uğraşmamak ve o insana bir şey yardım ediyorsanız mümkün olanı yapıp ondan sonra küçük küçük şeylerle devam etmek lazım. Bunu da hekimin kendine ne yapılması isteniyorsa, ona ne istiyorsa o kişiye de onu yapması lazım.
Bravo. Evet.
Ben o şeydeyim.